Hayırdır?
Şimdi Asuman Hanım, belki kulağınıza gelmiştir. Meyhaneyi ben aldım.
Öyle mi? Hayır olsun.
Eh, eğer sahnelere dönmek isterseniz Adanalı sizi pek özledi. <laughs> Eh, tabii biz de Adanalıyık. Biz de çok özledik.
<laughs> Eksik olmasınlar. Ben de Adanalıları çok özledim. Siz de tabii. Ama Cemşir'e ne derim bilmem ki.
Canım, sen istedikten sonra değil mi Cemşir'e? Hem onun nikahlı karısı değilsin, bir şey değilsin. Sonra Asuman Hanım, ben sana bir şey diyeyim mi? Yani burada olanlar yakında Zehra'nın kulağına gider. İşte o zaman bu tenekede seni oturtmazlar. Aman canım, bırak Allah aşkına. <laughs> Sen zaten tenekeye layık bir kadın mısın? Öyle değil mi kraliçem?
Esas benim istediğim de bu. İşe dönmeyi düşünüyordum ama ben alışmışım çalışmaya, sahneye, şarkı söylemeye. Cemşir'i üzmeden nasıl derim onu bilemiyorum.
Ha, bak işte işin o kısmını bana bırakacaksın. Ben var ya Asuman Hanım, bu Cemşir'in ciğerini bilirim. Hoş geldin Cemşir.
Senin burada ne işin var Reşit?
Canım, ne arayacağım? Seni sormaya geldim.
Benim sormaya geldin. Niye soruyorsun ki bana?
Canım, niye olacak? Kardeşimle akşam meyhaneye gidek de şöyle karşılıklı iki kadeh atak diye düşündüm.
Yok Reşit, gelmeyeceğim. Bundan sonra Asuman nerede? Ben orada. Şimdi hadi Reşit. Hadi.
Tabii. Hadi hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Selamünaleyküm Arnavut.
Aleyküm selam beyim, hoş gelmişsin.
Hoş gördük.
Beyim bu haftalıkları ne zaman alacağız be ya?
Halledeceğiz, halledeceğiz. Merak etme.
Her hafta aynı şeyi söylüyorsun bre more.
Ne dedi? Ya bir sus. Tamam bre more. Halledeceğiz yürüm.
Ne dedi?
Ya Hafız yürü hele ya. Halide Hanım, sana bir diyeceğim var Halide Hanım.
Ne var Ramazan?
Kağıdı görüyorsun değil mi? Avukattan geliyorum Deze ben. Hisselerimi aldım. Kendi hisselerimi kendim yöneteceğim. Yani bu şu demek oluyor. Bu fabrikada tek söz sahibi artık sen değilsin. Ben de söz sahibiyim. Anladın mı?
Ramazan böyle bir saçmalık yapmadın değil mi?
Halide Hanım, ben saçmalığın dik alasını ne zaman yaptım biliyor musun? Bu hisselerin hepsini sana en başta vermekte yaptım. Anlıyor musun beni? İşçiler burada açlıktan ölüyor ya. Kılın kıpırdamıyor, kılın kıpırdamıyor. Anca çiftlikler uğraşıyor. Dolap, dümen. Yeter ya.
Ramazan şimdi seninle uğraşamam, vaktim yok. Ama sonra hesaplaşacağız, meraklanma. Gidelim.
Hadi selametle.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.